Size videoyu kapatıyorum, toplayamıyorum dediğim yerden topladığım mantar. Yani şurada bile arkadaşlar zorlu bir rampadan sonra düzlüğe çıktık. Bakın eğer çürümediyse bunlar da koç mantarı ama çürümüş. Evet bakın. Bakın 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 bakın. Oo. Müthiş. Bu ne? Bu da güzel. Bak. Ya bak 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 bak. Şurada şöyle. Hemen şuradan başlayalım. Üç tane tertemiz koç. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Koçlar şeyde de var yukarıda, ben arabayı bıraktım yani.
Bunlar çürümüş. Bak anne. Görüyor musun koçu? Heh. Ha, bunları alacağım. Bunlar tertemiz. Of.
Kaynanayla var.
Yorulduk be.
Yere, çamın dibine kuru yere.
Terlice mi buldun? Vardır buralarda. Bak aha bak tertemiz. Daha yeni çıkmış. Bak.
Abi alıyorum bak, burada kalalım.
O çürük ya. Bakın daha yeni çıkmış, görüyor musun? Evet şöyle. Tertemiz. Hiç. Keno. Ne diyorsun birader?
Ne diyelim abi?
Ya bizim videoları izleyen çok ama abone olan yok ya. Arkadaş izleyenlerin ya fazla değil ya, yüzde onu falan abone olsa işimizi görür yani. Yüzde onu. Çok fazla bir şey istemiyoruz. Yüzde doksan sekiz izleyenler yabancı ama izleyip geçiyorlar. Bir destek amaçlı abone olanlar yok. Arkadaşlar abone olmak ücretli falan değil. İnternetinizden falan da gitmez. Sizden herhangi bir ücret de alınmıyor. Ücretsiz tamamıyla. Bize abone olduğunuz zaman Biz video falan yayınladığımız zaman haberdar oluyorsunuz. Ona göre abone olduğunuz kişilerin videolarını izleyebiliyorsunuz açıp. Abone diye, abonelikleriniz diye bir şey var orada. Oradan girip abone olduğunuz kişilerin videolarına anında ulaşabilirsiniz. Destekleriniz için abone olmanızı bekliyoruz. Bu arada şöyle güzel bir güzel bir terlice mis. Daha tertemiz, daha yeni çıkmış. Şuraya bakın. Terlice var var. Bak anne, geçmişin ayağının üzerinden. Bak. Hemen yanında bir tane daha büyük var ama onu almayacağım. Bu, bu daha çok hoşuma gitti. Ama tabii dibini bulabilirsek. Şöyle güzel, temiz. Şurada bir değil, kanlıca değil. Değil. Evet arkadaşlar. Aboneliklerinizi bekliyoruz lütfen. Yani arkadaşlar üzerine basmışız ya. Görüyor musunuz? Bakın. Şu arada bir tane daha var. Üzerine basmışız bunun da. Hay Allah ya. Tüh. Ne parça orada. Bakın şurada bir tane daha var. Oy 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 diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Arkadaşlar şimdi girebilirsem size göstereceğim. Bakın. Tam mantarın menbaını bulduk herhalde. Ama şu mantarları da dökmeyelim. Bakın ne kadar sığ bir yer görüyorsunuz değil mi? Aradığım yerlere bakın. Şöyle. Bakın şimdi şu sığlığın içine dalıyorum. Bakın. Bir, iki, orada var üç. Şu ilerlerde var. Bakın şurada. Nerede o? Görebiliyor musunuz? Şöyle aradan. Dört. Daha da mutlaka vardır. Of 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 of. Bir.
İki, üç. Şunları bir alabilirsek. Hem de var ya, yemin ediyorum böyle bir temiz mantar yok yani. Yok. Geçen hafta topladıklarımdan daha temiz. Öyle düşünün. Yani nasıl bu kadar büyüyüp tertemiz kalmış anlaşılır gibi değil. Ama artık yerini buldum. Bundan sonra kimseye haber vermeden direkt buraya geleceğim. Direkt, direkt. Bakın. Şunlara bakın, şunlara. Şunlara bakın. Burada. Burada. Daha çok, daha çok. Daha dur göstereceğim size. Bakın şu yukarılarda var. Bakın orada var. Orada var. Şu yukarıda var. Bakın aradan bizi selamlıyor. Oo, yukarı doğru bir sürü. Nerede bıçağımız? Of bak şurada kocaman bir tane var. Şunu alalım. Ondan sonra başka başka. Şurada var bir tane. Bakın arkadaşlar. Nefes nefese girdiğim yer. Şuradan. Şu bir. Görüyor musunuz? Tertemiz. Bakın. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu ilerlerde de var bakın, daha dur. Maşallah. Şurada. Bunlar, bunları biri yontmuş diyeceğim ama biri kırılmış. Niye almamışlar bunu peki? Bir şey mi kırdı acaba? Of. Yemin ediyorum. Arkadaşlar yani mantarın menbaına geldik herhalde. Bakın şuralar full kanlıca yani. Full full full. Dolu. Ya yeminle yani mantar mı toplayayım, video mu çekeyim? Yani bakın bir, iki, şurada var dört beş tane. Şu ileride var. Şu ileride var. Yani bu çürümüş. Yani uf mis. Topla. Topla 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 topla. Şu mantarları ezmeden geçebilirsem. Bakın. Of, burada bir tane daha var.
Ama bu çürümüş olabilir. Yumuşak çünkü. Bakın. Mis. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Mis. Bakın şurada bir tane daha var. Şu altlarda var. Allah'ım. Kastamonu'da bir gelenek vardır. Mantarın kaynağını bulduysan mantarın yuvasını söylemeyeceksin arkadaş. Evet arkadaşlar. Öyle bir yere geldim ki şimdi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi toplaya toplaya göstersem daha güzel olacak. Çünkü böyle say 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 bitmeyecek. Şöyle. Bu çürük, bunu atalım. Ay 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 ay. Say say bitmeyecek. Bunlar kalsın. Mesela bakın hemen çantamın dibinde. Ondan sonra bakın şurada bir tane kocaman. Nasıl tertemiz. Şurada bir tane var. Allah. Yani rampada bakın şu tertemiz. Bu maşallah maşallah maşallah. Ya şöyle dizeceğim. Yani şöyle bir alandan ne kadar mantar toplamışım görün diye. Şöyle şöyle diplere doğru dalıyoruz. Bu ne? Bu çürümüş mü? Çürümüş. Of. Şurada. Şurada bir kalabalık gördüm sanki. Sanki şurada bir kalabalık. Allah'ım ya Rabbim. Ya Rabbim. Bak. Oh Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Mantar. Mantar, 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 mantar. Mantar, mantar. Her tarafımız mantar. Arkadaşlar hem telefonu tutup hem mantarları toplayamıyorum, kusura bakmayın. Ben şunları bir temizleyeyim, tekrar açacağım. En azından bakın şurada da var bir şeyler. Görüyor musunuz? Bakın hemen ayağımın dibinde. Allah'ım orada, şu arada.
Ta şu ileride var bakın. Telefondan gözüküyor mu bakın. Tam şu bıçağımın ucunda. Görüyor musunuz? Mantar. Ta bu kadar uzaklıktan gördüm. Hava çiseliyor. Ben şunları bir toparlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Biraz önce size videoyu kapatıyorum, toplayamıyorum dediğim yerden topladığım mantar. Yani şurada bile nereden baksan iki üç kiloluk mantar var yani. Şunlara bakın ya. Hey maşallah ya. Yaradana kurban. Bunları verene kurban. Allah'ım sana şükürler olsun. Oh! Arkadaşlar bakın. Yine bir menba buldum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oralarda var sekiz, dokuz. Anam. Anam ki anam. Anam. Lan biz nereye düştük lan? Lan biz nereye düştük ya? Kenan! Şunları şöyle bir toplayayım da. Hemen. Allah Allah. Başka nerede? Şuralarda da vardı. Evet. Bakın bakın şuraya bakın ya. Ya mübarek. Dört tane ya. Ya ben şuraları şu, of. Bakın bakın şurada bir şey var kocaman, kafam kadar var yani maşallah. Allah'ım şu aşağılar. Ya şu ileri doğru gidiyor. Ha? Nereye gidiyoruz ya? Bir ton mantar var. Oo! Evet arkadaşlar. Mantara devam. Yağmur çiseliyor, ıslandık ama yemin ediyorum şuralar. Lan burada mantar falan yok, yok. Lan yok mantar yok. Yok yok, mantar falan hiçbir şey yok.
Allah'ım. Arkadaşlar yine bu güzellikleri keserken çekmek isterdim ama o kadar çok ki. Yani şuradan bile sepetin yarısı dolar. Sepet şu an doldu. Taştı ama bunları bir kenara toplayacağım. Sepeti boşaltacağım. Tekrar geleceğim. Yani maşallah Allahu Teala bu sene kanlıca mantarını bol bol vermiş. Şükürler olsun. Ben bunları toplayıp topladıktan sonra da ne kadar çıktığını bir video çekerim size. Evet arkadaşlar. Size söylediğim yerdeki topladığım mantar aha da bu. Keno.
Abi.
Dolu mu poşet?
Dolu. Mahvolduk.
<laughs> Mantar toplamaktan mı mahvoldur?
Vallahi aynen öyle abi.
Abi maşallah bu sene acayip.
Ah nefes kalmadı. Ama ta nereye indik?
Aynen. Getir senin poşeti, getir de dolduralım bari ya. Benimkinde yer kalmadı.
Ayaklar sepi sepi.
Hafiften de çiseliyor. Islandı her tarafımız.
Islandı iyice. Çamur, çamur oldu her tarafımız.
Ama kayma, dikkat. Of. Oy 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 oy.
İstersen şöyle çamur koyak abi üstüne.
Şuna bak.
Karışmasın.